Merhaba, Clash Royale oynayarak 1000 abone oluyoruz. Part 2 için hoş geldiniz. Part 2'ye başlıyoruz dostlar. Şimdi şövalye artı şöyle bir iskeletler. Artı şuradan silahşör. Şimdilik felaket attı. Şuradan tomruk yetişmedi. Aa. Tamam, şövalyeyi vurdurmadık. Şu felaket kulesi bizim için kötü oldu ya. Fıçımız var ama zor yani. Anladın mı? Tahmin etmem lazım. Ya abicim nereye vuruyorsun ya? Allah rızası için. Vurulacak en kötü yere vurdum. Allah Allah. Tamam. Güzel. Özellik. Bir de o ölmeden özelliği bassaydık çok iyi olurdu bizim için. Olmadı ama. Bir şey olmaz, kulesine vurduk. Savunmaya kapanacağım. O da şey benim gibi oynuyor ama. Oo. Onun fıçısı kaç seviye? Benim fıçım kaç seviye? Şöyle fıçı ama en arkadan. Oraya attım zaten. Önündeyim. Çok güzel. Vurduk. Bravo. Fıçıyı öyle atmamız bizim için çok iyi oldu. Bir de oraya prenses attı ya. Mükemmel vallahi. Şöyle. Şuradan cadı. Cadı. Vur, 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 vur. Tamam. Şuraya roket abi. Hayır. Oh, vurduk. Tamam. Tamam tamam. Çok korktum bir an vuramayacağız diye. O iskeletler evrim. Evrimli iskeletler. Evrimli iskeletler çalışın. Çalışın. Bravo be. Yendik maçı. Yendik maçı. Alkışlıyorum sizi dostlar. Dostlar alkışlıyorum size. Çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel oynadık. Çok güzel de yeniyoruz dostlar. Çok güzel, çok güzel, çok güzel. Şimdi adam fıçı attı. Zaten maç da bitti. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu da part 2 idi. Part 3 için görüşürüz.